Bugün bu kemeri düşük bel kombinliyoruz. Önce bu eteği giyeceğim. Bakın beliniz ince, basenleriniz genişse eğer mutlaka etek tercih ederken A kesim tercih edin. Kazaklarınızdan tişörtlerin görünmesini istiyorsanız eğer ters giymeniz gerekiyor. Böyle. Baklava desenli kazağımızı giydik. Yumoş yumoş. Şimdi geldik zurnanın zort dediği yere. Ve kemer. Aha, düşük bel olmuyor. Evet, bu olmuyormuş. Video bitti. Dağılabiliriz arkadaşlar. Acaba diyorum şuradan delik mi delsem? Ya olur mu hiç öyle? Esnek de değil ki zorlasam. Ne yapalım, biz de yüksek bel yaparız. Videonun konusundan tamamıyla uzaklaştık. Bak yüksek bele oluyor. Yani sorun bende değil, kemerde. Şunu şunun üstünden geçirsek. Şöyle döküm yapsak. Aslında planladığım şey bambaşka şeydi ama yol bizi başka yere götürdü. Yani. Dur bir de şöyle bakayım. Ben videoya başlamadan önce kemeri hiç denemedim de düşük bel oluyor mu olmuyor mu diye. Oldu mu? Hiç baklava desen kaza böyle kombinleyeceğim aklıma gelmemişti. Yok, hala takıldım da. Neyse, ne renk kaban giyeceğiz? Gri giyeceğiz, ne giyeceğiz? Pabuçlarımızı giyelim. Böyle bakınca sanki bütünlük oldu gibi. Hiçbir işe yaramayan ama bütün kombinlere de çok zarif bir şekilde ayak uyduran çantam. Çorap giysem daha iyi olurdu. Böyle bakınca iyi gibi. Oldu mu? Ay sanki içime sindi gibi. Olmasa bile olmuş varsayın. Bugünkü kombinimiz de böyle. Öptüm canım.